Hacıhan Döner sunar.
Yürü. Ben onlara söyledim mi? Söyledim değil mi? Dinlemediler de. At bakayım topu, at bana baba. At. Kimin bu top? Bizim değil o, bizim değil. Bir top nerede? At bakayım topu. Top kimin?
Bizim top patladı abi.
Bu top kimin?
Faruk'un.
Hangi kardeşim?
Bak bizim top orada şambreli patladı.
Nerede o? Getir bakayım o topu, getir.
Aha bak şurada şambrel gitti, patladı top.
Getir. Şambreli patlamış. Bunu ne yapacağım? Havası mı yiyeyim? Bunu keseceğim. Keseceğim. Tut lan şunu, tut.
Tut şunu tut. Tut tut. Ya tut.
Şunu da tut.
Zaten yapılmaz bu köy ya.
He? Atatürk'ün kafasına geçireceğim şimdi. Gel lan. O da gitsin. Gel. Gel.
Çok zor ha. 60 tane soru var haberin.
Güzel oldu lan, baksana gel buradan.
Çok güzel oldu ha.
Aa, buradan çek. Bak.
Yakıştı şapkalı Atatürk oldu kendisi.
Ha, yakıştı bayağı. Kafir Atatürk seni. Seni Yahudi. Oğlum seni 200 sene sonra bu heykellerini balyozla kıracağız. Sen burada olmayacaksın. Bu senin putların gidecek. Yahudi kafiri seni.